Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Tokuzen'le beraber okulda 24 saat hayatta kalmaya çalışıyoruz. Birbirinden farklı görevleri tamamlayarak bakalım okulun içinde neler oluyormuş. Hadi sizlerle birlikte bunları inceleyelim. Eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri de kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like'ları yapıştırmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar okulumuza geldik. Yalnız şöyle bir olayımız var. Dışarısı zifiri karanlık olduğu için biz bir tanecik gece görüşü aldık. Bu gece görüşü ölene kadar biz de herhalde okulda da ölmeyiz diye düşünüyorum. Toksi ne yapıyorsun dost, nasıl gidiyor diyeceğim. Masa tenisine takılmış.
Buraya takıldım, evet.
Okulcuğumuz nasıl?
Okul gayet büyük duruyor. Benim okuldan büyük duruyor.
Kanka burası benim eski okul, biliyor musun?
<chuckles> Hadi ya.
Aynen, eski okulun aynısı. Neyse Toksicim, şimdi şurada bir tane vagon var. Kitap ve tüy varmış. Dur okuyayım. Dünyanın en eğlenceli ve bir o kadar da tuhaf okuluna hoş geldin gülücük. Okullar yakında açılıyor ve okullar açılmadan sana güzel bir harita hazırlamak istedik. İyi eğlenceler ok işareti. Abone olmayı unutmayın, bir tane ok işareti. Ha bir de like artı yorum nokta D. Komik. Ama arkadaşlar yani atın, adamlar o kadar hazırlamış map'i. Şimdi Toksicim neredesin sen? Gene kaybettim ha.
Buradayım buradayım, yanındayım.
Oğlum ben seni her seferinde kaybediyorum, anlamadım nasıl başardığımı.
<chuckles>
Şimdi burada öğretmenler odası var. Öğretmenler odasına Toksi var ya, küçükken her okula gittiğimde buraya girmek isterdim ve utancımdan giremezdim, biliyor musun? Kapıdan bakıp kaçardım.
Ben girerdim.
Girer miydin? Ne yapardın girip?
Evet, ben ne yapardım? Ama ben uzayda girerdim. Hani beni düşünme böyle.
Ha uzayda.
Evet.
Uzayda okul mu var oğlum ya? Senin okul dediğin kasap yalnız.
Uzayda uzay okulu var ya.
<laughs> Kasap falandır. Neyse gel bakayım. Spor salonu var şimdi burada. Başka ne var spor salonunda? Aa, top oynayan dayılar.
Merhaba.
Toksi yukarıda galiba bir tünel var sanki be. Ne diyorsun?
O ne ya? Bir parkur var.
Vallahi ben de anlamadım. Parkur gibi bir şey var galiba da tam çözemedim bunu. Aa dur, şurada bir şey var. Neymiş?
Ne?
Personel harcı açmak yasaktır. Ne bu? 5 merdiven. Ha buraya koyarım.
Merdiven mi?
Aynen 5 tane merdiven verdi. Böyle 3 4 5 tanesini koydum.
Aha.
Sonra buradan buraya. Evet abi, oradan oraya atlanmaz ki. Bendeki saftirikliğe bak.
Atlanıyor.
Yok ben dümdüz kendim bıraktım. Heh tamam, sıkıştır kendini, ben de geliyorum.
Aha, ben girdim.
Hadi yürü bakayım. Burada nereye gidiyoruz ki? Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Hiç bilmiyorum.
Hiç güven vermedi ama neyse gidelim hadi bakalım. Umarım sıkıntılı yerlere gitmiyoruzdur Toksi. Aa dur dur dur, arkanda kapı var.
Ben bilmiyorum.
Kapıyı gördüm. Dur geç bakayım.
Aa, burada bir şey var.
Dur ben de geçeyim şöyle. Heh tamam.
Bu ne? Yedek ana ne?
Dur ne yazıyor burada? Yedek anahtar öğretmen odası. Ha gel gel.
Aa!
Dur kanka geç, sıkıştırdım, yürü. Aynen aynen devam ediyorsun. Lan buradan nasıl geçeceğim? Heh böyleymiş.
Koş.
Tamam tamam geliyorum. Elimde anahtar var Toksi. İyi yanından bak, okulda kimse yok yani, en azından bildiğim kadarıyla.
Oo.
Umarım birileri çıkmaz karşımıza. Toksi şimdi çıktık da. Buradan ha tamam, normal aşağı inebiliyormuşuz. Bura nereye çıkıyor? Ha merdivene çıkıyormuş, gene aynı yermiş.
Gel gel. Aa, ben boşuna mı dolandım?
Vallahi aynen bir tık öyle oldu. Neyse şimdi dur bakayım. Şuraya koydum kapıyı. Tamam açtık Toksi.
Oo, ne var burada?
Şimdi bir öğretmenler odasında oturmak isterdim. Şöyle bir geç de karşıma oturayım. Şöyle kahvemi yudumlayayım. Vallahi çok havalı buluyordum biliyor musun küçükken Toksi.
Ben oturamıyorum. Şey var. Böyle oturacağım.
Al işte ya. Ha tamam öyle olsan da olur. Ey dost nasıl gidiyor? Öğrencilerle aran nasıl?
Öğrencilerle kimse yok. Gelmiyorlar. Herhalde bize küsmüşler.
Sevmiyorlar mı seni?
Yok, beni sevmiyorlar.
Oğlum tatildir belki.
Bak, olabilir.
Mantıklı geldi değil mi?
Evet, mantıklı geldi.
<laughs> Neyse gel bakayım. Şimdi şuralarda farklı bir şeyler var. Toksi şu tabloda bir şey yok. Bunların üstlerine çıkabiliyoruz mu biz? Üstte... Aa dur. Çıktı mı lan? Ha yok çıkamadım.
Aa, dur yapıyorsun.
Kafam sıkıştı galiba.
Dur dur.
Yok kanka, kafamız sıkışıyor. Neyse bu panoya bakayım. Aha Toksi gel gel. O da var.
Ne var?
Neymiş bu? Birinci yazılı sonuçları e-okula girilecek.
Bu ne?
Aha Toksi. Hep istediğim ama hiçbir zaman bulamadığım yeri buldum. Furkan birinci yazılıdan 100 almış.
Bu ne?
Ahmet 10 almış. Okan 32. Kübra 100. Berkay 3 almış.
Berkay 3.
Berkay 3 almış kanka. Yani bilmiyorum. Neyse geçelim bunları.
Nasıl becer?
Oğuz kaç almış? Oğuz 85, Burak 66. Meltem 11, Selen 96. Abi bir şey söyleyeyim mi? Anlamıyorum ama benim kaç acaba? Benim de var mı ki Toksi burada? Benim okul sonuçta. Ferit 89 almış.
Bilmem.
Çiğdem 100 almış. Çınar 43.
Çınar 43.
Sarp 11 almış.
Sarp 11. Mert girmemiş.
Mert aynen girmemiş. Vay be aslanım benim. Mert benim gibiymiş işte. Can 13 almış.
<chuckles>
Hadise 89 almış. Vay be.
Hadise isme bak.
Şarkıcılıktan öğrenciliğe geçmiş kanka bu.
<chuckles>
Gülay 67 almış. Bu kim? Ha, pardon. Tahsin 12 almış. Gürkan 12. Kardelen kopyadan yakalanmış ulan Kardelen.
Kopyadan yakalanmış.
Nilay 75 almış.
Nilay
Alperen 49 almış ve Beybi.
Bey.
Bu aramızda kalsın. Tamam mı? Ben bildiğimi sanıyordum ama başka dersin sınavına girmişim. Sana bunu açıklayacağım ben sonra, gel. Ha tamam, burada örs var kanka. Şimdi bu aynı kıyasını da yaparız. Aa Toksi, bir şey söyleyeceğim. Değiştiremiyorum adını. Büyü lazım.
Neden?
Vallahi ben değiştiremiyorum Toksi. Öyle diyeyim. Seviyen var mı seviyen?
Var var.
Tamam, seviyen varsa kanka sana zahmet oradan bir benim sıfırı silip oraya bir 100 yazsana be. Vallahi 100 yaz.
Çok belli olmaz mı?
Niye oğlum, ben 100 alamayacak adam mıyım?
Evet.
Ya saçma sapan konuşma, şunu 100 yaz da rahatlayalım artık hadi ya. Okula daha hazır okullarda tatil, kimse fark etmezdi kanka geldiğimizi.
İyi tamam.
Rahat ol sen o yüzden. At bakayım. Hala yazıyor mu ya? Aha yazdı. At bakayım kanka. Ne yaptı? Tamam, birinci hızlı 100. Oh be. Tamamdır. Toksi. Şöyle hiç bozuntu yerden koydum.
Koy koy.
Direkt gel kanka, çıkalım gidelim biz buradan.
Çık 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 çık.
Hiç uğraşmayalım kanka. Bir şey söyleyeceğim Toksi. Şimdi öğretmenler odasının anahtarını kırmamız gerekiyor mu ki? Onu düşünüyorum. Çok belli olur mu kırmasak?
Bence bir daha gireceğimizi düşünmüyorum.
Bence kalsın kanka, zaten okulun içindeyiz artık. Yani buradan çıkış da yok.
İyi tamam.
Baksana camların dışına. Görüyor musun camların dışlarını?
Aa harbiden ha.
Fazla farklı duruyor. Neyse gel bakayım, ikinci kata çıktık ha şimdi. Burada bir kitap daha var. Soru 1. Okulda en çok sevilen kimdir?
Ben.
Ha, bence de ben. Neyse. Şimdi neymiş bu? Kantinci Nuray abla cuma tostlar bedavaymış. Valla ben bunu seçerdim bence.
Kesin olur ya.
Temizlikçi Tahsin abi varmış, öğrencilerin kankasıymış. Bak böyle tipler de çok 10 numara oluyor kanka. O da güzel olabilir.
Bak bu da olabilir.
Öğretmen Mert derslerin hepsi boşmuş kanka. Öğrenci Melek de okulun birincisiymiş.
E bu
Genelde kanka okulun birincileri böyle çok iyimser oluyor ama toplum tarafından böyle belli bir kismi yalnız.
<chuckles>
<laughs> Kesimler sevmiyor kanka. Ben Nuray abla diyorum. Sen ne diyorsun?
Ben Tahsin değil mi? Aynen Tahsin abi.
Aynen Tahsin abi mi diyorsun? İyi tamam kanka, ben kantinci Nuray ablayı, sen temizlikçi Tahsin abi, anlaştık mı?
Aynen. Tamam. 3, 2, 1.
Birimizinki doğru ya da yanlış çıkacak.
Toksi şimdi ilk iki kapıda değilmiş. Anlamadığım şekilde garip geldi bana ama. Yani ben olmasını düşünürdüm. Ben öğretmen Mert'i seçiyorum kanka. Sen de okulun birincisini seç bari.
Tam başka şansım yok.
Geç bakayım hadi.
Aynen bunu seçeceğim.
Hazır mısın? 3, 2, 1.
Hazırım.
Aha. Aa Toksi. Şimdi Toksicim mekanımıza geldik, artık sınıflara gelebildik. Valla okulun kapısında niye böyle bir soru cevap yeri var onu da anlamadım ama. Gel bakayım.
Gel buraya girelim.
Fen bilimleri sınıfı. Neymiş şimdi fen bilimlerinde? Ödeviniz 3 zayıflık 2 direnç iksiri yapmak. Not: iksirler patlayıcı özellik olmalı. Tamam, yaparız.
Nasıl yapacağız?
Kanka inan ben de bilmiyorum onu. Dur bakayım şimdi.
Bak onu alıyoruz, bunu alıyoruz.
Şöyle suları aldık. Şöyle kanka ben zayıflığı yapayım, sen direnci yap, tamam mı?
Direnç neyle yapılıyor ki?
Vallahi kanka herhalde elimizdeki eşyalardan birileriyle yapılıyordur. Dur şöyle bir toplayayım.
Elimizdeki eşyalardan biriyle. Allah Allah.
Aynen muhtemelen onlarladır. Şimdi Toksi bildiğim kadarıyla kanka Nether Ward'u, dur hatta şöyle bir pişirelim. Şimdi Nether yumrusunu pişirince su şişelerinden bir şeyler olacak da ne olacak bilmiyorum. Sonra ne yaparız herhalde mayalı örümcek gözü galiba ya. Bu ateş direnciyle alakalı bir şeydi galiba az çok hatırladığım kadarıyla.
O ateş direnci evet.
Değil mi? Bu ateş direnci gibi bir şeydi.
Onu ben yapıyorum.
Ateş direnci yapma. Şey yap, direnç.
Direnç yok ki öyle bir şey yok.
Ha tamam, boş ver o zaman, yap. Bir şeyler yaptı zaten hocalar görmez, sanmıyorum göreceğini. Şimdi bir de mayalı örümcek gözüyle mi pişireceğim ben, ne yapacağım?
Yani ha direnç ha ateş direnci.
Garip iksir yaptım oğlum.
Bakayım.
Vallahi garip iksir yaptım. Olmadı. Toksi bir şey daha deniyorum, herhalde böyledir ya. Direkt mayalı örümcek gözünü yapıyorum ama. Bakayım.
Bakalım.
Hadi lütfen versin. Ah tamam, zayıflık oldu, tamam.
Aha!
3 tane zayıflığı hallettim kanka ben. Ama aa bir dakika, patlayıcı özellik istiyorlardı. Dur bende barut yok. Dur diğer sandıklara falan bakınayım bari. Dur burada sandık yokmuş. Bunda ha tamam, bir stek barut buldum. Güzel güzel. Toksi burada da var bir stek barut. Al kanka sen de bunu.
Ben işimi bitirdim bile.
Sen bitirdin mi? Patlayıcı yaptın mı?
Evet.
Oo ne ara yaptın ya?
Bak.
Dur bakayım. Şimdi şöyle zayıflıkları da atalım. Harbiden yapmış adam. Neyse Toksi. Şöyle atayım bu tarafa o zaman, onlar orada dursun. Hadi abicim şu zayıflıklar da patlayıcı oldu mu fen bilimlerindeki dersimiz de bitti. Direkt diğerlerini atlarız kanka. Ama bir şey söyleyeceğim bak.
İnanıyorum.
İşin daha garibi şu. Hiç bilmiyormuşum. Yani harbiden çok unutmuşum. Böyle bakayım, ha tamam patlayıcı oldular kanka.
Ben de ben de.
Şöyle atayım. Hop şöyle bir tane daha attım. Tamam. 3 tanesini yolladım kanka ben.
Tamam.
Şöyle eşyalarımı da sandığa koydum. Tamamdır. Benim görevim bitti kanka. Seninki de bittiğine göre gel çıkalım buradan.
Hadi biz gidiyoruz.
Böyle kapıyı da kapatalım. Çok da belli olmasın geldiğimiz. Şimdi matematik sınıfı. Gel matematiğe girelim. Şimdi olay neymiş?
Matematik ne ya?
Abi ben hiç yapamam ki matematik.
Ben de bilmiyorum.
Aha bunlar sorular galiba Toksi. 81 bölü 11 eksi 4 artı 15.
Soru mu?
Ha. 8 eksi 4 kaç yapıyor kanka?
8 eksi 4 4 yapıyor.
4 yapıyor. 15'e 4 ekliyorsun. 15'e 4 ekledim kaç yaptı? 19 yaptı, doğru.
19 yaptı.
Tamam dur şuna ikinci soru şöyle yazıyorum direkt. İkinci soru 19. Bu arada bende bu alışkanlık kanka. Ben gidip gidip saftirik gibi başka şeyleri yapıyorum. Yani mesela hiçbir testte birinci sorudan başlamam, biliyor musun?
Öyle bir garipliğim var. Şimdi ikinci soruyu şöyle attım.
İlk soru yapalım o zaman.
İlk soruyu yapalım kanka.
Bak şimdi.
90 ile 45 topladım. Sonra 32 mi çıkarttım?
Kaç yaptı?
Aynen.
Aynen öyle.
135 yaptı kanka bura.
140.
135 yaptı. 135'ten 32 çıkart.
135 değil 140.
Nasıl 140 ya?
Aa 135. He, benim uzaylı kafam.
135 oğlum. Harbiden 135'ten 132'yi çıkart. 3 mü kaldı? Aynen 3 kalıyor.
3 kaldı.
Evet 3 kalıyor. Var ya arkadaşlar, şu matematik bayağı bir zorluyor bizi. Birinci soru 3. Toksi tek bir kötü yanımız var.
Hayır bir dakika. Birinci soru 3 değil. Burada 132'den çıkartmamızı istememiş ki. 32'den çıkartmamızı istemiş.
Aa bir dakika. Oğlum 135'ten 32 çıkartınca kaç yapıyor o zaman?
103.
103 yapıyor, doğru. Dur dur şöyle 103. Helal lan Toksi. Vallahi az kalsın yanlış yapıyor. Toksi şöyle bir kötü yanımız var. Bende tecrübe yok. Artık kağıt yazacak halim de yok tabi haliyle.
Tamam ben yazarım.
Sende var mı?
Ben yazarım, ben yazarım.
Ha iyi tamam, seninkileri çalmıştım ben zaten kapıda bayılınca.
Hadi ya.
Aynen. Şimdi Toksi'm 182'den 15 çıkartıp 48 eklemiş. 182'den 15 çıkarttım. Düşüneyim. 12 oradan 5, 7. 8'den 1 çıktı.
167.
167 aynen. 167 48 ekledik. 167 7 oradan 5 1 elde.
215.
215 eminsin değil mi? Kanka git de şu kağıda yaz ya.
Eminim eminim.
Şuradan bir kağıt al yaz.
Oo bir sürü kağıt var.
Aynen o kağıtlardan al al yaz işte. Neyse ben diğerlerine geçeyim şimdi. 180 eksi 9 çarpı 12. Şimdi işlem önceliği muhabbeti vardı. 180'den 18'i çıkartırsam 142 mi kalıyor?
180'den neyi çıkarıyorsun?
18'i çıkartacağım. İşlem önceliği var.
Ha evet doğru.
9 2 çarptım şimdi 18. 180'den 18'i çıkarttım. 100 kaç yaptı?
162.
162 doğru. Kanka yazsın 162'yi de. Toksi peki çarpmalı ve bölmeli olanlarda ne yapıyordum kanka? İlk önce çarpma değil mi?
İlk önce bölme.
Ha bölme mi?
Yani ben öyle biliyorum.
Ben de öyle biliyordum ama çok emin değilim. 190 ile 10'u böldüm, 19 yaptı. 19 çarpı 6 kaç yapar? 9, 18, 27, 30, 45, 54. 450.
Sen az önce ne yaptın?
Kanka ben de anlamadım. Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Bir dakika bir dakika bir daha söylesene.
Kanka hızlı hızlı saydım işte 9 9. 9 kere 6 yaptım.
Bir dakika en baştan yapalım.
Tamam yapalım.
Şimdi ne yapmışız burada?
Bak.
190'la 10'u bölmüşüz. Tamam 19. Tamam.
Tamam 19'da 6'yı çarpacağım işte. Oradan mal oldum.
Çarpı 6 demişiz. Burada şöyle oradan şunu atsak, buradan şunu atsak 114.
114 değil mi bura? Eminsin.
Evet 114 eksi 4 de zaten 110.
110. Tamam çok iyi. Direkt iyi. Oh be, matematikler kolay bitti kanka. Ben böyle iki beyin olunca rahatlıkla yapabiliyorum matematikleri. Hoş oluyor.
Tamam attım.
Hadi gel.
Attım mı?
Tamam matematik de bitti. 60'sındır ya. Sende değilse çıkmıştır kesin.
<chuckles>
Gel kanka uç uç uç. Şu sıraların üstünden uçarak bir kere düşmüştüm biliyor musun okulda?
Hadi ya.
Evet gerçekten yaptım bunu. Bilgisayar laboratuvarı. Neymiş bu? Performans ödeviymiş Toksi bu.
Ne yapacağız burada?
Minecraft yazılımında çalışan 5 adet komutları kağıtlarınıza yazıp dolabıma bırakın. Hocanın dolap bura mı?
Yazayım.
3. derse kadar ödevler teslim edilmeli. Şimdiden hazırlamışlar, daha okul kapalı. Şimdi Toksicim, ben spawn point yazıyorum. Hatta şöyle bir tire spawn point. İkincisi ne olsun?
Bir tire ne ya?
Yani sırasıyla yazıyorum ya, 5 tane istemiş ya.
Ha.
Keep inventory yazdım şöyle. Üçüncüyü yazayım. Üçüncü ne olsun? Do day cycle olsun.
Dur bekle bulacağım.
Nasıl yazılıyor ki cycle? Do day cycle mi? Vallahi bilmiyorum bunu.
Yazdığım şeyi görünce hayran kalacak.
Şöyle gel. Do day, umarım böyle doğru yazmışımdır. İnşallah performans ödenli yüksek alırım. Do weather şöyle V, do V A nasıl yazılıyordu lan? Şöyle C C L.
Do Weather.
5 de kanka kill. Ben bitirdim Toksi. İmzala baby.
Dur ben de bitiriyorum şimdi.
Hatta kitap başına da performans ödevim yazayım şöyle. Tamam, hatta ödev yazayım. İmzala ve kapat. Tamam. Ben bitirdim. Spawn point, keep inventory, do day cycle, do weather cycle ve kill Toksi.
Dur.
Ben direkt yolladım ödevimi. Şöyle atayım.
Ha o zaman
Sen ne yazdın be adam? Bir de söylemiyorsun ha. Elinde tutuyor bak kitabı. At da göreyim.
bakacak mı?
Bakacağım, ben attım zaten, teslim ettim.
İyi tamam hadi bak.
Dur bakayım ne yazmış? Game mode creative, game mode survival, spectator, spawn point, teleport. Sen akıllı adamsın ha.
<chuckles>
Benimkilerle direkt bildiğin kanka oyunun ayarlarıyla oynamak için de. Neyse gel bakayım şimdi bilgisayar laboratuvarından da çıktığımıza göre ne kaldı? Türkçe sınıfı.
Türkçe vay merhaba.
Ne yazıyor? Haftalık ödeviniz Baby adında akrostiş yaz. Abi hayır ya. Ödevleri teslim edin buraya.
Yok yazmam ben.
Bunu da buraya kitaplardan alın. Tamam. Ben başlıyorum. Böcek böcek uçsam sana. Hatta dur şöyle uçsam yapayım. Şimdi E ile başlamamız lazım. Eller tutunamaz ki sana. Oğlum neler yazıyorum. Ne başka Y ile ne yazılabilir? Yağmurlu bir günde, yağmurlu bir gün. Sonra bir tane daha B. Birlikte çay içsek.
<chuckles>
Başka iyi. Ne yazsam buna ya? Kanka iyiye bir şey bulamayacağım galiba Toksi. Birazcık zorluyor bu beni.
Bulursun bulursun.
İyi. Şey yazayım, dur dur. İzlanda'ya gitsek. Şuna da çay içsek yazayım.
İzlanda'ya gitsene ya.
Vallahi ben 10 numara akrostiş yazdım kanka. Baby. Al kitap başlığına da baby imzala ve kapat. Üf. Arkadaşlar şu akrostişi başka nerede görebilirsiniz ki? Böcek böcek uçsam eller tutunamaz ki yağmurlu bir gün birlikte çay içsek İzlanda'ya gitsek. Ya içinde her şey var görüyorsunuz. Nereye şimdi ödevler? Ha tam buraya teslimmiş. Tamam ben teslim ettim ödevimi Toksi.
Bekle ben de teslim ediyorum tamam.
Ver bakayım, dur çok merak ettim seninkini.
İyi tamam attım.
At bakayım, çok merak ettim ne geliyor? Burada kaldım ezik baby'sin, yere yakın bacakları kısa, ismin hakkını veriyorsun. Çok tatsız. Neyse koy gitsin. Benimki daha iyiydi. İzlanda'ya bile gittik, çay bile içtik, gel gel.
Ya bırak ya.
Şimdi bura nere? Galiba bura yemekhane sanırım, tam çözemedim ama. Dur bakayım, kitap ve tüy varmış.
Bu ne?
Okulun en başarılı öğrencisi Meleğin doğum günü için 12 adet pastayı hazırla ve masalara okul açılmadan yerleştir. Bozulur. Neyse biz yeriz Toksi en kötü.
Bana ne?
Gel bakayım. Mekanımız burası. Şimdi havuç. Havuç yoktu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle Toksi ne yapalım biliyor musun? Kanka ben direkt sana aç şeyi. Dur dur, bana değil, bana değil, ben sana atacağım.
Şey pardon tamam.
Ben sana atacağım. Sen çalışmasına geç. Ben uğraşmam onu yapmakla.
Ha geçtim.
Dur şöyle bir tane şamar vurayım, tamam. Şu sütlerin, şunlar yumurtaların. Tamam mı?
Buna gelmiyor ki.
Gelir gelir. Şunlar buğdayların. Başka biraz da şeker lazım sana. Şöyle şekerlerin. Geri kalanları da şuraya koyalım. Öyle. Daha süt lazım sana değil mi?
Dur şeker. Abi Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum ki.
Harbi mi? Tamam çekil çekil, ben yaparım.
Evet.
Bende var o yetenek. Bir tek bunu biliyorum zaten kanka. Yolla kanka bana şekeri falan. Heh, tamam yumurta. Şöyle buraya da şekerler.
Geldi mi? Geldi mi?
Tamam evet geliyor geliyor. Hallediyorum. Şöyle.
Atayım mı biraz daha?
Kanka biraz daha at. Şöyle şeker. Daha sonra yumurta. Tamam. Bana süt atman lazım kanka. Süt lazım.
Sana süt dur atıyorum.
3 tane yumurta, 3 tane şey yaptım bile. Bana süt şart. Sütleri fulle kanka bana. Aynen. Tamam şunları da sil hemen. Şöyle hop. Çekil abicim. Kanka galiba sütlerimiz yetmeyecek Toksi.
Dur dur biraz daha attım.
Bakayım. Oo bayağı süt geldi ha. Bunlar yeter o zaman. Dur bakayım.
Daha kalmadı.
Şöyle.
Tükettin.
Harbiden mi?
Evet.
O sıkıntı olacak gibi duruyor Toksi. Dur bakayım. Şöyle. Toksi son bir tane daha yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yapabildim kanka.
Yeter ya.
Yeter mi, emin miyiz?
Bence yeter yani. Herkes bir çatal alsa biter tamam.
Herkes bir çatal niye alıyor oğlum? Herkes bir tane pasta istemiş. Demek ki bir tane pasta yaptırtıyorlar.
Yok herkes yok bu kadar elimizdeki malzeme.
Bu kadar mı? İyi tamam.
Bu kadar.
Tam 9 tane pasta yapabildik ya. Şaşırttı valla.
Tamam yeter.
Neyse o zaman şimdi mantıklı dağıtmak lazım pastaları bak. Bir tanesini koydum böyle. Bir tanesini buraya koydum. Daha sonra şöyle.
Aynen.
Şöyle. Bir tanecik buraya. Bir tanecik de buraya. Tamam şimdi bu sıra full. Elimde 3 tane kaldı kanka. Sıkıntı çok büyük.
Tamam hiç sıkıntı yok.
Bir tanesini buraya koyarım. Bir tanesini buraya. Kalanını da buraya koyarım Toksi. Yeterli olur bence.
Tamam bitti.
Bence de bitti ya.
Kafi.
Artı olarak okulda yapacağımız bir şey de kalmadı galiba. Toksi sanırım sonuna kadar artık okulların açılmasını bekleyeceğiz buranın içinde. Çünkü kapıdan dışarıya da çıkamıyoruz.
Evet ha buraya girdik.
Vallahi kaldık Toksi. Ben sana söyleyeyim. Nere bura? Matematik ha, matematik.
Şey matematik sınıfı. Tamam buradan çıkalım.
Ay uzak uzak. Benden uzak.
Evet.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi okuldaki maceralarımız da bu şekilde de. Eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like'larınızı yapıştırmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun, o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.